Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle selamlıyorum. Yeni bir dersimizde birlikteyiz. Çok sevilen bir eser. Odam kireç tutmuyor. Ee, bu türkü beş zamanlı bir türkü. Ee, birkaç derstir biliyorsunuz beş zamanlı eserleri çalışıyoruz. Oldukça sade çalışılabilecek, sade çalınabilecek bir eser. Notlarımızı başta tam sayfa olarak verdim. Arzu ederseniz oradan indirebilirsiniz. Bazen arkadaşlarımız soruyor notalarına nasıl ulaşabilirim diye. Artık notaların hepsi arkadaşlar internet ortamında var. Yani üç aşağı beş yukarı. İlle de orijinal T R T notası istiyorsanız işte Repertükül gibi e, sitelerden edinebilirsiniz. Veya işte türkünün notasını, ismini yazıp da notasını arattırdığınızda e, görsellerden rahatlıkla farklı farklı notalara ulaşabilirsiniz. Evet. Notalarımızı şimdi peyderpey satır satır görelim ve uygulayalım. Bakın ilk satırımızda başta donanımda si bemol iki koma yazılı olduğunu görüyoruz. Yani bu eserin içerisindeki bütün si notalarının iki komalık bemol olduğunun ifadesi ve biz perdemizde si bemol iki koma perdesini kullanacağız bağlamamızda. Başa bir es koymuş. O esimizi üst tele dokunarak alabiliriz veya ayağımızın ucuyla es diye vurabiliriz. Evet, şu şekilde başlıyor bakın. Es, re, re, si, do, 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 si, re, do, si, si, do, la, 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 do, do. Evet, daha fazla ilerlemeyelim. Çok uzun olacak çünkü. Peyderpey e, parça parça yürüyelim. Bir kez daha alıyorum bakın. Hani dönüşte, e, ikinci satırda göreceksiniz bir dolap e, dönüşü var. Dönüşte başta Es olarak çalmış olduğumuz Re olarak çalacağız. Onun için biz şimdiden S'imizi orta telden alarak giriş yapalım. Re, re. Hemen ondan sonra ikinci ölçüye geçiyor bakın. Es, re, re, si, do, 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 si, re, do, si, si, do, la, la. Şimdi orada bir, iki, üçüncü ölçüdeki re, do, si var ya arkadaşlar. Orada üç tane yarım vuruş notanın saplarını birbirine bağlamış. Ee, orada mızraplarımızı üst, alt, alt olarak uygulayalım. Bakın bunu alışkanlık haline getirin. Çok ihtiyaç olacak buna. Son bir kez daha alıyorum burayı ve ondan sonra hemen e, devam edeceğim. Bir sonraki satırı göreceğiz ekranımızın altında. Es, re, re, si, do, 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 si, re, do, si, si, do, la, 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 do, do. Yeni notaları gördük bakın.
La, si, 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 la, do, si, la, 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 si, do, re. Bakın burada la, si, do dedik ve ondan sonra dönüş yaptık. Hani dönüşte re basacağız demiştim. Son çaldığımız re baştaki es'in yerine koymuş olduğumuz re. Yani ilk notalarda sapı yukarıya doğru olarak konulmuş bir vuruşluk re notası. Bir kez daha alalım bu görmüş olduğumuz satırdaki notaları. La, si, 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 la, do, si, la, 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 si, do, re dedik. Ondan sonra e, dönüşümüzü yapalım hemen. Notamız değişti. Re, re, si, do, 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 si, re, do, si, si, do, la, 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 do, do. Değiştirdik notayı. La, si, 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 la, do, si, la. Bu sefer ikinci dolabı çalacağız. Ee, çalarak geleyim. Si, la, do, si, la, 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 la. Evet. Sonra bunun arkasına söz girişinin hemen başına konmuş olan bir e, yine es mahiyetinde la var. İkinci dolabı oraya bağlayarak yürüyeceğiz. Hemen e, buradan tekrar ederek geleyim. Si, la, do, si, la, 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 do, re, mi, mi. Anladık değil mi arkadaşlar? Bak. Evet, bu eserimiz aslında beş zamanlı değil de on zamanlı olarak notalanmış olsaydı ki doğrusunun ne olduğunu düşünüyorum. Çok daha rahat bir yürüyüşümüz olacaktı. Bu ölçü sonundaki taşmalar meydana gelmeyecekti o zaman. Bunlar notalama hataları. Biz elimizdeki metottan aldığım, Ahmet Saçan'ın metodundan almış olduğum notayla çalıştığımız için şu anda beş zamanlı görüyoruz bunu. Yeniden nota yazmadım. Söz girişinden devam ediyoruz şimdi. La, do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 re. Bir kez daha alalım. Oldukça basit. Yani ne görüyorsak onu çalıyoruz arkadaşlar. La, do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 re. Hemen devamına bakalım. Re, mi, mi, do, re, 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 do, mi, re, si, do, do, re, si. Dönüşte la'yı vuruyoruz yine ölçünün başına. Bir kez daha alalım ama bir bütün olarak alalım, yani şey dönüşümüzü alalım daha doğrusu. La, do, re, mi, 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 fa, mi, re, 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 mi, mi, do, re, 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 do, mi, Re, si, do, do, re, si ve devamındaki notanın başında yine o la'yı alacağız. La. Bundan sonrası başta araname olarak çalıştığımız yerin ezgisi arkadaşlar. Alalım orayı da. La, re, re, si, do, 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 si, re, do, si, do, re, la yapmış. Bunu kesinlikle kabul etmiyorum. Burada bir e, ciddi nota yazım hatası var. Başta nasıl aranamede çaldıysak, yani şu şekilde okunmuyor burası. Sevda baştan gitmiyor. Böyle bir okuyuş hiçbir yerde duymadım. Doğrusu şu şekilde. La, re, re, sevda baştan gitmiyor. Yani si, do, la şeklinde olacak orası. Başta aranamede yaptığımız gibi. Yeniden alıp doğrusunu telaffuz ederek, yani notada yanlış bir şey yazım hatası var. Orayı düzelterek ilerliyorum. La, re, re, si, do, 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 si, re, do, si, si, do, la, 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 do, do, la, si, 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 la, do, si, la, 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 si, do, re. Hemen dönüşümüzü alalım. Burada la, si, do artık re, dönüşümüzde la değil re. Oraya da bir ek nota koyup sapını yukarıya doğru e, çizmeleri gerekirdi. La, la, si, do, re, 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 si, do, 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 si, re, do, si, si, do, la, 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 do, do, la, si, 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 la, do, si, la, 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 la. Evet, türkümüz oldukça basit. Şimdi baştan itibaren şu konuları toparlayalım. Bu eser on zamanlı bir eser olması gerekiyor. Yani düm, tek, ka, düm, tek, tek diye yürüyen bir eser. Yani düm, tek, düm, tek, tek, düm, tek, düm, tek, tek diye yürümüyor. Bu beş zamanlı değil. Onun için on zamanlı yürüyen bir eser. Bu notayı bilmiyorum e, Mehmet Saçan kendisi mi yazdı? Biraz önce Ahmet Saçan demiştim, o e, kardeşi. Daha çok keman metoduyla tanıyoruz Ahmet Saçan'ı. Mehmet Saçan gerek kısa sap gerek uzun sap sazlar için eğitim metodu hazırlamış olan İzmir'de yaşayan bir abimiz. Kendisi mi yazdı bilmiyorum. Fakat bu eserin on zamanlı olduğunu bilin arkadaşlar. Fakat biz hani mızrap vuruşlarımızdaki kontrolü sağlayabilmek için gerek on zamanlı da gerek beş zamanlı da bu eserleri çalışıyoruz. Bir de güzel bilindik eserler bu vesile çalalım. Bu böyle herhangi bir yöre tavrı gerektirmeyen, mümkün olduğu kadar sade çalınan ve sade okunan güzel bir eser. Çok da bilindik bir eser biliyorsunuz. Özellikle Zülfü Livaneli'nin de seslendirmesinden dolayı fevkalade meşhur olmuş olan, sevilen bir eser.
İyi. Video bilgilerini kontrol etmeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Orada performans videosunun linkini bulacaksınız veya karaoke okumalarının linklerini bulacaksınız. Bir başka derste görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.